Promosyon nedir? Promosyon bankaların maaş veya emekli maaşlarınızı iki gün geç vermek ve üç yıl o bankada kalmak şartıyla size verdiği paradır. Bankalar maaş veya emekli maaşlarınızı iki şekilde kullanmaktadır. bir. Gecelik faiz. Bu bildiğimiz faizdir. Allah ve Resulüne savaş açmaktır. iki. Gecelik repo faizi. Bu gecelik repo faizi nedir? Sabit faiz getirisine sahip menkul kıymetlerin önceden belirlenmiş faiz getirisi ve şartlarında ileride tekrar geri satın alınması güvencesiyle satılmasıdır. Muhterem Müslümanlar, promosyon demek faiz demektir. Faizsiz işlem yapan beş altı katılım bankası hariç diğer bütün bankalardan alınan promosyon paraları haramdır. En güzeli bu paraları gariban kuraba, fakir fukara veyahut da bir hayır kurumuna bağışlamak en güzelidir. Çünkü bu paraları kendimize kullanmamız caiz değildir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm.